Bazen bir logo görürsün. Sarı bir arka plan, köşede siyah bir yıldız ve bir R harfi. Kimse sana bir şey söylemez ama sen hissedersin. Bu oyuna hayatımı vereceğim. İşte Rockstar böyle bir şirketti. Oyun sektörü kanter içinde bugüne ulaşırken Rockstar sanki başka bir evrende oyun yapıyordu. Herkes 2D platform oyunlarıyla uğraşırken Vice City'ye kız arkadaş bırakıyordu. Oyunlar merhaba bile demezken bunlar ne haber lan şapşal diye karakter yazıyordu. Ama işte bu video bir ağıt değil. Bu video bir nostalji güzellemesi de değil. Bu video bir otopsi. Çünkü biz bugün Rockstar yükselişini değil, çürüyüşünü konuşacağız. Sahneye alkışlarla çıkıp şimdi sessizce köşe çekilen bu devin nasıl çok tehlikeli bir yapıya dönüştüğünü anlatacağız. Rockstar 1998'de Take-Two'nun küçük bir hayal fabrikasıydı. Ama sonra sahneye GTA 3 geldi. 3 boyutlu, açık dünya, araba çal, kaos yarat, polisle çatış. Yani ne ararsan vardı. Vice City geldi. Pastel renklerle Scarface. San Andreas geldi. Bir hip hop kültürü ansiklopedisi. Chinatown Wars, Bali, Max Payne 3. Her büyük imparatorluk gibi Rockstar da kendi içinde çürümeyle tanıştı. Çalışanlar günde 14-16 saat çalıştırıldı. Hafta sonu yok. Uykusuzluk bolca. Aile unut. Bu kadar yoğun tempoda çalışan insanların yaratıcılığı da bir yere kadar dayanıyor. Bunu gören biz oyuncular değiliz. Çünkü biz son ürünle muhatabız. Ama içeride hikayeler başka. Şirket kültürü ağzını açarsan kapı orada şeklinde. Sızıntı, tazminatsız kovulma, sendikalaşma aman diyeyim. Yani Rockstar dışarıdan asi, İngiliz koleji gibi disiplinli cehennem. GTA 5 2013'te çıktı. Yıl oldu 2025. Ve hala aynı oyunu oynuyoruz. Ama neden? Çünkü GTA Online denen dijital para fabrikası şirketin damarlarına kanca attı. Yeni oyun yapalım yerine birkaç skin ekleyelim, 20 milyon dolar daha gelsin dediler. Artık Rockstar için bir oyun satmak değil mesele. Bu kreatif düşünen bir oyun stüdyosu için ruh kaybı demek. Ve bu ruh kaybı oyunculara da bulaştı. Biz de artık acaba DLC mi geldi diye değil, acaba bugün neye para isteyecekler diye giriyoruz oyuna. Yeni şehir yok, yeni karakter yok, yeni hikaye komedi malzemesi. Rockstar içeriden dışarıya gizemi çok sever. Ama bu gizli yapı zamanla paranoyaya dönüştü. GTA 6 sızıntısı olduğunda internete düşen görüntüler neredeyse alfa aşamasındaydı. Ama şirket o kadar panikledi ki FBI'lık oldular. Sanki Pentagon belgeleri çalındı. Ve bazıları hala diyor ki acaba bu sızıntı planlı mıydı? Çünkü Rockstar'ın en iyi yaptığı şey hype yaratmak. Ve bu hype artık oyunla değil, oyun öncesi dedikodularla besleniyor. Bir başka olay, oyundaki dosyalarda bulunan gizli karakter dosyaları, saklanan kodlar, kesilmiş görevler, garip ses dosyaları. Kimileri bu sadece geliştirme süreci diyor ama bazıları için bunlar birer dijital hayalet.
Bugün baktığımızda Rockstar artık yaşayan bir şirket değil, yürüyen ama ölmüş bir tür dijital zombi. Bünyesinde yaratıcı insanlar hala var. Ama ne yapsalar karşılarında para getirmezse yapılmaz duvarı var. Eski oyunların HD remastered'ları, mobil sürümleri ve devasa monetizasyon planları. Ve en acısı da şu, GTA 6'dan bile korkuyoruz. Çünkü beklenti Everest'te ama içeride hala GTA Online kafası varsa bu oyun efsane değil, efsane sonu olabilir. Bu şirket tehlikeli çünkü oyuncuları manipüle ediyor, çalışanları sömürüyor, yaratıcılığı öldürüyor ve tüm bunları eğlence adı altında yapıyor. Efsane olduklarında kimse onları eleştiremez sanıyorlar. Ama bu video burada. Çünkü biz eleştirmedikçe Rockstar bir oyun şirketi değil, bir holding olmaya devam edecek. Ve bu holdingin tek düşmanı gerçek oyuncular, yani biz.